Doktor uçağa binmene izin vermediği için çok üzüldüm. Keşke hep birlikte olsaydık.
Ah keşke. Nasıl isterdim mutluluğunuza şahit olmak. Ama annelik işte. Öncelik onlarda. Bir gün sen de anlarsın.
Ya bu nereden çıkıyor konsolosluktan izin almalar, yurt dışında evlenmeler filan? Kızım yeni moda mı bu işler?
Yurdal.
Yahu ne yurda? Rıza hemen şuradan kapacak, nikah memurunu getirecek. Burada kıyı vereceğiz işte nikah. Yani anneniz de görecek, babanız da görecek, herkes görecek yani.
Allah Allah baba ya.
Yurdalcığım, çocuklar bir şey düşünmüş, heveslenmişler. Rahat bırak.
Kötü şeylerden uzakta başlasın güzel şeyler.
Naz bu konuyu açmıyoruz değil mi? Artık kapandı o konu. Bitti. Polis de kapattı, biz de.
Öyle.
Tamam. Artık biraz gelecekten bahsedelim. Seni emekli ediyoruz baba. Mecburen. Aslında şu anda şirketin başında olsan en çok bana yarardı ama.
Halledersin sen, her zamanki gibi halledersin.
Halledersin, sen halledersin. İşte bu sefer tek başıma halledemiyorum. Sen ve sen. Döner dönmez şirkete başlıyoruz. Tamam mı? Naz zaten biliyor. Konuya hakim. O anlatır sana.
Ya Savaş dur bir kız iyileşsin.
Ya iyi de hemen mi döneceğiz ki biz?
Ben zaten Amerika'dayken George'un şirketinde çalışıyordum. Hiç sorun olmaz.
Hah işte tamam. Hazır kardeş. Şimdi şöyle yapıyoruz. Dönünce önce şirketi toparlıyoruz. Sonra kim ne isterse, nasıl isterse öyle yapıyor. Tamam mıdır? Baba?
Ne diyorsunuz siz ya, bundan iyisi Şam'da kayısı. <laughs>
Tülin, sen ne yapacaksın? Düşündün mü bir şeyler?
O iş bende. Elimin altında olacak, merak etmeyin.
Eyvah eyvah. Hadi hadi çıkalım biz artık, geç kalacağız.
Hadi bakalım. Yalnız bana bakın, bu beni buraya tıkıyor Tülin. Siz arada bir gelip bir şeyler sorun bari yalandan bana.
Aşk olsun baba ya. Ya ben seni bugüne kadar ne zaman nerede bırakmışım ki şimdi bırakacağım. <laughs> Geliriz tabii, geliriz.
Çok mutlu edin birbirinizi. Yalnız bu emeklilik mevzusu da canımı sıkıyor. Eğer ben emekli olacaksam bana bir meşgale lazım.
Uğraş mı dedin? İşte burada.
Ya bir tane daha olsa fena mı olur?
Ya baba ya.
Utandırma kızı. Onlar ilk önce bir gezsinler, tozsunlar, eğlensinler. Sonra yaparlar.
Babaanne olacaksın diye korkuyorsun sen. Biz ona en iyisi hayırlısı diyelim.
Naz.
Naz'a katılıyorum.
Ya tamam tamam ya. Darlamayın benim müstakbel karımı. Allah Allah. Hadi çıkalım biz hayatım.
Hadi bakayım.
Hadi.
Hadi. Hadi oğlum. Yolunuz açık olsun.
Görüşürüz baba.
Biliyorsun.
Biliyorum, atacağım mesaj.
Uğurluyorum. Meryemciğim, güle güle gidin.
Dikkat et bebeğe, tamam mı?
Bakacağım, <laughs> bakacağım.
Hadi bakalım.
Hart atacağım ben gittiğimiz yerden.
Söz mü?
Söz. <laughs> Hadi mi?
Hadi.
Hadi hadi.
Hadi güle güle gidin. Su gibi gidip gelsinler. Ya bu Meryem sanki daha da mı güzelleşti?
Değil mi? Böyle yüzünde bir aydınlık bir şeyler var sanki.
Mutluluktandır o.
Yok yok, ben anlarım. Bu kızda başka bir şey var. Kız resmen parlıyor. <laughs> Hadi içeri geçelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.